Bu derste if kontrol yapısını öğreneceğiz. If kodumuzun belli şartlar, yani programımızın belli şartlar altında belli işlemleri veya o şartlar sağlanmadığında belli işlemleri gerçekleştirmesini sağlar. Yani programımıza yön vermeyi sağlar. If'in kullanımı şu şekilde: If parantez açtıktan sonra buraya şartlarımızı yazıyoruz. Daha sonra süslü parantez koyarak buraya ise şartlar sağlandığı durumda, yani buradaki ifade true olduğu durumda gerçekleşmesini istediğimiz kodları da şu kısma yazıyoruz. Ben bir örnek hazırladım. Hemen bu örnek üzerinden devam edelim. Gördüğünüz gibi burada kullanıcıyı bilgilendirdim. Şifre istedim ve şifreyi kullanıcının girmesini sağladım. Eğer if şifre 123 ise hoş geldiniz yazacak. Eğer şifre 123'ten farklıysa hatalı giriş yazacak. Hemen bir çalıştıralım. Evet. Şifreyi sordu. Hemen giriyorum 123. Hoş geldiniz dedi. Geldi buraya. Bu değer doğru döndürdüğü için buradaki kodu çalıştırdı. Bu değer false döndürdüğü için bu kodu çalıştırmadı. Direkt devam etti. Hatalı değer girelim. Gördüğünüz gibi hatalı giriş. Bu sefer bu ifade yanlış olduğu için bu kodu çalıştırmadı. Bu ifade doğru olduğu için bu kodu çalıştırdı.